Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni yepyeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Emanet dizisinin çekimleri sırasında yeni bölüm kamera arkası setten görüntüler paylaşan ünlü çiftimizin, ünlü başarılı oyuncularımızın en özel görüntülerini, en yeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi unutmazsınız. Emanet dizisinin Seher ve Yaman'ından hazırladığım bu özel videolarımın devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.